Ne evi yapıyorsunuz?
Saklanıyoruz bundan, bu korku filminden.
Hı?
Bu korku filminden.
Yavaş. Öteki oyuncaklarınız nerede?
Burada.
Nasıl bir ev yapıyorsunuz?
Yavru kedi.
Yavru kediye köpeğe mi yoksa kendinize mi yapıyorsunuz?
Yavru kedi bebişi.
Hmm.
Yavru kediyle köpeğe ve kimse de kardeşim.
Tamam, yapın bakalım.
Hadi ye. Bunlar burada dansı.
Tamam.
Bunların hayvanat bahçesi yapıyor soya o tarafa.
Eve bu yasa.
Ya seveyim mi ben? Hadi hayvanat bahçesinden tutarmak yasak.
Ben seviyorum.
Bu
Ne yapıyor?
verdi.
Pati mi verdi?
Hadi ye.
Annesi nerede onun?
Annesi ölmüş.
Ölmüş mü?
Babası da hala duruyor.
<laughs>
Ama babası yok oluyor köpeğin.
Bilmem nerede olduğunu ben bilmiyorum.
Yavru köpeğin.
Git getirsene oyuncaklarını.
Ama daha da almıyor da salmıyor da.
Ne yapacaksınız peki?
Anne bana yardım etsene.
Ne yapacağız?
Bunu koy da üstüne.
Ama bu kocaman. Kaldır Lila.
Hadi ye. Üstünde ne var?
Ne var?
Annesinin kafanda ne var böyle alayında?
Bir şey yok.
Maske.
Maske. Hadi git getir oyuncaklarını, yürü odada.
Ama daha da almayacağım ben.
İyi tamam, bu kadar mı yaptınız evinizi?
Anne tutuyor bu, tutuyor, tutuyor.
Nereye çıkıyor? Aa, buradan çıktı.
Hayvanat bahçesine gidiyor galiba bu yer. Hayvanat bahçesine diyor. Lila nerede dedim? Dedim mi var? Hayvanat bahçesine girdim ben de.
<laughs> Nereye girdin Lila oraya?
Hayvanat bahçesine.
Hayvanat bahçesi mi yaptın kendine?
Hı hı.
<laughs> Güzel mi orada alalar?
Köpeğim de var.
Köpeğin de burada, evet. Sana da düşme.
Ne güzel evimiz var. Hatta bunları da hayvanat bahçesine koyalım. Ama Dila ben dedim sevdim. Bak ne yaptığını anne.
Ne?
Alttan atlasam.
Ne olmuş kızım bacağına?
Bak dedime ne yaptığını.
Hii, kedin seni cırmaladı mı? Opsi! Düştün. Kaydırak gibi oldu.
Hayvanat bahçesine geldim.
Tamam, bir daha yap, bir daha yap.
Bu dünelimiz olsun.
Tamam.
Aa, öyle de atlama şeyi yapıyoruz evimize.
Nasıl atlama şeyi yapıyorsunuz?
Böyle evimize. Anne bana yardım eder misin?
Edeyim. Nereye götüreceğiz?
Evime.
Tamam, hadi götürelim.
Ben de bunu buraya aldım.
Tamam.
Ne güzel olmuş.
Ops. <laughs> Ne oldu?
Diziydi.
Evet, kedine dikkat et.
Hayvanat bahçesine değdi.
Tamam, girin o zaman.
Uy uy. Ben böyle oturuyorum buna.
Bakayım ne varmış orada.
Tadı değil mi hayvanat bahçesine?
Hı?
Tadısına.
Aç bakayım çatısını. Ne varmış içinde? Bir tane köpekçik varmış. Bir tane kedicik.
Anne şunu alalım yastığı.
Al anneciğim.
Ama koyuma gitme, koyuma.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Ne yapıyorsunuz? Tamam, burada kapıları aldı.
İyi, tamam olsun.
Hadi yavru gidiyor da suya koy kalsın. Ama evden korkar.
Evden kaçar ya kapısı olmasa. Doğru söylüyor Lila.
Ben sıkı tutuyorum.
Sıkı mı tutuyorsun? Tamam.
Ama ev içinde korkmadım diye. Daha yiyorum badamda. Dadıydım.
İşte.
Dadıydım.
Burada
Ay bu bana yapışıyor.
düşersin. Canın yanar anneciğim.
Havuz da geldi. Havuzdan döktü evimize. Döve doğuruyor, doğuruyor.
Niye?
Gidiyor diye.
Niye korkuyor?
Dün de gidiyor diye.
Kedi yoktu.
Al gidiyor, al al oğlum al. Dur. Ben kaydırak yaptım eve. Hadi onları da diyelim. Hayır, Kendimize yaptık. Ama Lina, ben dedim mi dayıyım. Bunu da atalım, içinde köpek var. Ne yap, köpek var. Sarmasın. No. Oluyor. Anne bu korkuyor kardiyaktan, biliyor musun?
Yakaladın. Ya neden korkuyormuş?
Düşüyor dün de. Dün de ben kaydım dedim.
Tamam, dikkatli bir şekilde kay o zaman.
Anne bak.
Düşme de çatıdan. Ups.
Böyle yapıyorum. Ops. Bozduk kardiyamızı, merdivenimizi.
Evet, çok güzel yapıyorsun. Dikkat et. Lila dikkat et. Düşeceksin.
Geldim de şükür. Aa!
Ay, cici kedi, cici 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 cici.
Şimdi gemi tutuyoruz. Döndürdüm. Bak şimdi.